Merhaba gençler. Bugünkü dersimiz dolaşım sistemi. Hadi başlayalım. Vücut için gerekli besin ve oksijeni hücrelere taşıyan, yaşamsal faaliyetler sonucu hücrelerde oluşan karbondioksit gibi atık maddeleri ilgili organlara ileten sisteme dolaşım sistemi denir. Dolaşım sistemi kalp, damarlar ve kandan oluşur.
Dolaşım sisteminin görevleri arasında vücuttaki tüm yapı birimlerine besin ve oksijeni taşımak, bu yapı birimlerinde oluşan atık maddeleri ilgili organlara taşımak, iç organlarda üretilen hormon adındaki kimyasal salgıyı ilgili organa taşımak, vücut sıcaklığını düzenlemek ve vücudu mikroplara karşı korumak bulunur.
Kalp, göğüs boşluğunda iki akciğer arasında bulunan organımızdır. Kasılıp gevşeme hareketi yaparak kanın bütün vücutta dolaşmasını sağlar. Kalp, çizgili kaslardan oluşur, güçlü kasılır ve istem dışı çalışır, ömür boyu yorulmaz. Kalp üstte 2, altta 2 olmak üzere 4 odacıktan oluşur. Üstteki odacıklara kulakçık, alttaki odacıklara karıncık denir. Kalbe kan getiren damarlar kulakçıklara bağlıdır. Kalpten kan götüren damarlar karıncıklara bağlıdır.
Oksijen bakımından zengin olan açık renkli kana temiz kan denir. Temiz kan dolaşan damarlar kırmızı renkle temsil edilir.
Oksijen bakımından fakir, karbondioksit bakımından zengin olan koyu renkli kana kirli kan denir. Kirli kan dolaşan damarlar mavi renkle temsil edilir.
Kalbin sağ tarafında kirli kan, sol tarafında temiz kan bulunur.
Kanın vücutta taşınmasını sağlayan boru şeklindeki yapılara kan damarı denir. Atardamar, toplardamar ve kılcal damar olmak üzere 3 çeşit kan damarı bulunur.
Atardamar, kalpten aldığı kanı organlara taşır, yani kanı kalpten uzaklaştırır. Genellikle temiz kan taşır, sadece akciğer atar damarı kirli kan taşır.
Kalbin sol odacığından çıkan ve temiz kan taşıyan en büyük atardamara aort atardamarı denir. Kan basıncı ve kan akış hızının en fazla olduğu damardır. Kesilmesi durumunda kan akışı fışkırma şeklinde olur.
Toplardamar, vücuttan yani organlardan topladıkları kanı kalbe getiren damarlardır. Genellikle kirli kan taşırlar, sadece akciğer toplar damarı temiz kan taşır. Kan akış hızı ve kan basıncı atardamara göre azdır. Toplar damarlar atar damarlardan daha geniştir ve daha fazla kan taşır. Kesilmesi durumunda kan akışı damlama şeklinde olur.
Kılcal damarlar, Atardamar ile toplardamarı birbirine bağlayan en ince damarlardır. Atardamarlardan aldığı besin ve oksijeni hücrelere verirler. Hücrelerde oluşan karbondioksit gazı ile atık maddeleri alarak toplardamara verir. Kan akış hızı en az olan damarlardır. Kesildiği zaman kan akışı sızıntı şeklinde olur.
Kan akış hızı atar damarlarda en hızlı, kılcal damarlarda ise en yavaştır. Kan basıncı atar damarlarda en fazla, toplar damarlarda ise en düşüktür. Damarların toplam çap alanı en fazla kılcal damarda, en az ise atar damarlardadır. En geniş damarlar toplar damarlarda, en dar damarlar ise kılcal damarlardır. En kalın damarlar atar damarlar, en ince damarlar kılcal damarlardır.
Nabız. Kalbin her kasılıp gevşemesine kalp atışı, kalp atışı sırasında atardamarlarda hissedilen vuruş etkisine nabız denir.
Tansiyon. Kanın atardamarlara yaptığı basınca tansiyon denir. Sağlıklı kişilerde küçük tansiyon 8, büyük tansiyon 12 olarak ölçülür.
Damarlarımız içerisinde dolaşan kırmızı renkli sıvıya kan denir. Kan, kan plazması ve kan hücrelerinden oluşur.
Kanın sıvı kısmıdır. Büyük bir kısmı sudur. İçinde sudan başka mineraller, sindirilmiş besinler, hormonlar, vitaminler, antikorlar ve atık maddeler bulunur.
Akyuvar hücresi, alyuvar hücresi ve kan pulcukları olmak üzere 3 çeşit kan hücresi bulunur.
Alyuvar, kırmızı renklidir. Oksijen ve karbondioksit gazlarını taşır. Kana kırmızı rengini veren hemoglobin maddesini taşır. Kanda sayıca en fazla olan kan hücresidir. Akyuvar, beyaz renklidir. Vücudu mikroplara karşı korur. Kanda en az sayıda bulunan ve en büyük kan hücresidir. Kan pulcukları, renksizdir. Kanın pıhtılaşmasını sağlar. Kandaki en küçük kan hücreleridir.
Küçük kan dolaşımı. Kirli kanın kalpten çıkarak akciğerlere götürülmesi ve temizlendikten sonra tekrar kalbe geri dönmesidir. Sağ karıncıkta başlar, sol kulakçıkta biter.
Büyük kan dolaşımı. Kalbin sol karıncığında bulunan temiz kanın aort ile tüm vücuda gönderildikten sonra kirlenerek ana toplardamar ile kalbin sağ kulakçığına geri dönmesidir. Sol karıncıkta başlar, sağ kulakçıkta biter.
Kan grupları.
Alyuvarda taşınan protein farklılığına göre bireyler arasında farklı kan grupları oluşur. A, B, AB ve 0 olmak üzere 4 tane kan grubu vardır.
Kan nakli, kan grubu aynı olan kişiler arasında gerçekleşir. Kan alışverişinde kan gruplarının yanında RH faktörü de etkilidir. Bireyin alyuvarında RH proteini varsa RH pozitif, RH proteini yoksa RH negatif kan grupları oluşur.
Kan bağışı, ihtiyaç duyulan kanın karşılık beklenmeden ve gönüllü olarak verilmesine kan bağışı denir. Kan bağışında bulunan kişiye verici, kan alan kişiye alıcı denir. Kan bağışında bulunmak için sağlıklı olmak, bulaşıcı hastalık taşımamak, 18 yaş ile 65 yaş arasında olmak, en az 50 kilogram kütleye sahip olmak gerekir.
Dolaşım sistemi burada bitiyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.